Merhaba değerli dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Balat Mahallesi'ndeyiz. Yani genelde villalar tanıtıyoruz. Bugün de sizlere müthiş güzellikte mükemmel bir arazi sunumu için geldik. Bu arada hakkınızı helal edin. Drone'umuz arıza yaptı. Drone görüntüsünü çekmeyeceğim. Şu anda 7800 metre, yani 7 dönüm 800 metre bir tel örgüyle çevrilmiş, gördüğünüz üzere yolun üzerindeyiz. Yola cephemiz 60 metre değerli arkadaşlar. 60 metre yola cepheyiz. Tabii ben şu anda tel örgüleri gösteriyorum size. Şurada da bir giriş kapısı verdik. Tamı tamına yeni ekilmiş 250 adet zeytin ağacımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Yeni ekilmiş zeytinleri de görebiliyorsunuz. Gerçekten yatırımlık mükemmel bir tarladan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii konum itibariyle Aydın Didim Balat Mahallesi'ndeyiz. Balat Mahallesi'ne tam 800 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Yolumuz yapılmış zaten. Suyumuz var, elektriğimiz var. Tabii burayı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Nasıl değerlendirebilirsiniz? Örnek şu anda 250 adet zeytin ağacımız mevcut. Siz zeytin sevmediniz. Burada üzüm bağı yapabilirsiniz. Güneş panelinde elektrik üretimini yapabilirsiniz. Çünkü metrekaresi ciddi anlamda büyük değerli arkadaşlar. Tek parsel tarla vasfında zeytinleri yani kimliğine işletmedik değerli arkadaşlar. Zeytinliği kendimiz diktik. Hani zeytini devletten alırsan, kimliğine işletirsen o zaman zeytinlik diye kalıyor. Siz herhangi bir müdahale yapamıyorsunuz. Dolayısıyla bunun sadece bizim kendi imkanlarımızla diktiğimiz zeytinlerden ibarettir. Siz zeytin istemeseniz atıyorum üzüm yapabilirsiniz, incir yapabilirsiniz, efendime söyleyeyim değişik meyve türü ağaçlar dikebilirsiniz veya güneş paneli, yani elektriğiniz kendiniz üretebilirsiniz. Sinan'a teşekkür ederim. Bu arada gerçekten özür diliyorum. Drone'da problem olduğu için drone görüntüsünü göstermiyorum. Balat Mahallesi'ne sadece 800 metre mesafede. 800-900 metre mesafede. Balat'ta neler var? Alışverişler var, sağlık ocağı var, okullar var. Yani Didim'e bağlı bir mahalle. Didim merkezine ne kadar diye sorarsanız değerli arkadaşlar, buradan 15 kilometre Altınkum Halk Plajı'na kadar gidebiliyorsunuz. Müthiş bir yer, müthiş bir yatırım. Zaten yolu görüyorsunuz. Boydan boya herkes kendi payına düşeni şey yapmış, yani tel örgüyle çevirmiş. Buradan da Bayram abime selam, hürmetlerimi sunuyorum. Hollanda'da sahibi. Tabi Sinan'dan ricam şöyle bir gelsin. Ön cephesini, giriş kısmını gösterdi sizlere. Bir de şöyle genel araziyi de gösterelim. Tabi burada bir şey daha söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Buranın önü açık.
Buranın önü nasıl açık? Yani şu anda tarla vasfında parselasyon yapabilirsiniz. Üçüncü derece, üçüncü derece. Şimdi şöyle bir şey var. 1, 2 ve 3. derecede sit alanı değerli arkadaşlar. 3. derecede sit alanı olması nedir? Nasıl bir sorunla karşılaşırsınız? Hemen onu da anlatayım. Değerli arkadaşlar, buraya atıyorum imara koydunuz. Parselasyonu yaptınız. Sadece Anıtlar Kurulu'nda belli memur arkadaşlar gelir. Kepçe çalışmasında kontrol altına alır. Ondan sonra inşaatınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda imara açık bir yer. Tabii şu anda belki sizin için zor olabilir. Yatırımlık aldığınız zaman gerçekten müthiş bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Sinan'dan ricam şimdi yoldan çıkalım. Yoldan çıkalım. Biraz da yan cephesinde belki yükseğe çıktığımızda daha güzel bir görüntü alabiliyoruz. Aydın, Didim, Balat köyündeyiz. Balat mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 60 metre yola cephe bir araziden bahsediyoruz. İçerisinde 250 adet zeytin ağacı bulunmakta değerli arkadaşlar. Bu yerimizi bugünden itibaren satışa çıkardık. Hep YouTube üzerinde bana bu tür şeyler geliyor. Miraç Bey villa tanıtıyorsun. Bize daire de göster. Bize arsa da göster. Dolayısıyla ben de bugün sizlere 7 dönüm 800 metrekare bir tarla sunumu için geldim. Tarlamız düzlük, içinde taş yok değerli arkadaşlar. Komple bakımı yapılmış, zeytin ağaçları dikilmiş, 250 adet zeytin ağacımız dikilmiş değerli arkadaşlar. Tabii bu video vesilesiyle Amerika'da, Miami'de, Chicago'da, Arizona'da müşterilerimize selamlarımı söylüyorum. Onlar da çok güzel yatırımlar yaptı değerli arkadaşlar. Dünyanın her yerinde Miraç Emlak'ı tercih ediyorlar. Tercih ettikleri için de çok teşekkür ederiz. Biz de işimizi layığıyla yapmaya çalışıyoruz. Ancak bugün an itibariyle drone olmadığı için kusuruma bakmayın. İnşallah en kısa zamanda drone görüntüsünü de göstereceğim sizlere. Tabii fiyat merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Balat mahallesinde sizlere 7 dönüm 800 metrekare güzel bir tarla sunumu için geldik. Tabii bu güzel tarlamızın fiyatı değerli arkadaşlar, arkadaşımız yurt dışında olduğu için euro bazında söylüyor. Fiyatımız 120 bin euro değerli arkadaşlar. 120 bin euro iddia ediyorum. Bu fiyattan daha uygunu bulamazsınız. Çünkü düz bir arazi, tarıma elverişli bir arazi. Ya ben işte tarım yapmak istiyorum. Burada ne ekerseniz, ne yaparsanız karşılığını misliyle alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi 7 dönüm 800 metre tarlamızın fiyatı 120 bin euro. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak inşallah daha yakın zamanda size daha güzel portföylerle buluşmak üzere. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.